Arkadaşlar bugün Yusuf'la ee, Minecraft oynuyoruz.
Evet ya. Ya geçen gün bunu Brawl Stars'ta yendim. Bu biraz ağladı. Hop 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 hop. Ben videoya girmedim. Dur dur.
Ben mi?
Geri koy onu, geri koy bakayım. Geri koy, geri koy.
Tamam, geri koyayım.
Oğlum burada zombi ne arıyor?
Oğlum.
Zombi ne arıyor?
Aferin lan sana. Sen benim arkadaşıma ne vuruyorsun?
Gel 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 öldürelim, gel gel.
Ana avradını.
<laughs> Öldüm ben, öldüm.
Şunları at ya.
Oğlum bir tane daha zombi geldi.
Allah'ım. Gel lan, gel lan, gel lan, gel.
Nasıl öldüyse?
Adam.
Oğlum bana vuruyorsun bana. <laughs> Ya adam çıktı zaten.
<laughs> Önüme girdi.
Ha çelik et ister misin?
Hayır hayır. Girdin mi? Girdin mi, kıracağım.
<laughs> Sana girdim.
Kırayım mı?
Ay kır kır kır. Yes. Yes artık. Ha, ben çaldım. Aa çaldım. Çaldım.
Ya düzgünce oynayalım.
<laughs> Çaldım çaldım.
Ya yapma. Ya yapma ya. Yusuf hadi adam gibi oynayalım.
Bir saniye dur, sen odunları kaz.
Ben kazıyorum.
Bir, ben biraz hile yapacağım. İkimiz içinde. İkimize de sonsuz gece görüşü vereceğim. Liquidity ha. Bunu en sona çek. Ben asla hile yapmam. Tamam mı?
Arkadaşlar gayet güzel gidiyor. Evimizi
Hemen o görüntüler, hemen o görüntüler. Yendiğim görüntüler. Brawl Stars yeni, yenildiği görüntüler.
hemen şunları keresteye çevireceğim. Allah'ım ya.
Ha çerez. Ha şurada çerez parası yap.
Şurada e, Yusuf ben e, bir tane şey yaptım. Çalışma masası.
Yes yes.
Tamamdır. Şimdi
Elma masası yapmasaydın ben de var mı?
ben yaptım artık ya. Bin görmedim. Gör, görseydim yapmazdım da. Oğlum zombiler nereden geldi ya?
Aa işte zombiler yanmıyor.
Görsün.
Bir saniye, ben her zaman gündüz yap yapacağım. Oğlum bir saniye ya. Oğlum bir saniye. Ne böyle? Envanteri kodu kapalı herhalde.
Envanteri koru aç ya. Ha.
Ha tamam, envanteri kodu kuruldu. Bana desenize. Benim her zamanki odun miktarım Mine'imle beraber geldiğimizde on altı tane odun. Yine on altı tane odun.
Benim kırk e, kereste var. Ananı avradını buradaymış. Buldum. O Yusuf şuradan geliyor, şuradan.
Zombi kaynağı mı?
Bak şurada.
Abo!
Yaprağı yedirtir bizi bunlar.
Oğlum, oğlum.
Ananı avradını.
Ölme. Ben yine gece görüşülere bak.
Allah Allah, ne geliyorsun lan? Ne avradını? Benim canım yok. Bu gece bir şey. Bak zombi kaynağı şurada.
İnekleri bulduk. Gaz mı? Yok.
Ya sen ne? Artık ev yapacağız mı?
Oğlum ben kaç tane Hayır oğlum. Gerçek Minecraft oyuncusu ev yapmaz.
Yapak ya.
Bana gerek yok. Bana bir crafting bak. Buraya şuralara da bir fırın koyayım. Sonra benim için ev bu ya.
Şey şey etrafını etrafını keresteyle
Hadi Halis ya. Halis ya.
etrafı keresteye verseydik.
Benim şey. Ee?
Çubuklar var.
Arkadaşlar.
Yusuf bende iki tane çubuk var. Bir, birisini vereyim mi?
Ben de bir tane çubuk var. Bir saniye. Efendim. Bak. Gel lan buraya. Gel lan mı?
Ee,
Ben yeni geldim. Ne? Ne? Zor olmuyor. İnek misin oğlum?
şey diyeceğim ya.
Allah! Oğlum elime fidan geldi.
Bir şey diyeceğim bu e, kazmayı falan yap yapmıyor. Nasıl yapıyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Ya vallahi harbi neredeyim lan ben? Gir bakayım, gir gir. Dur dur bakma ekrana.
Bak.
Ee, ben bir saniye koordinatlara bakalım. Ben yirmi, yetmiş iki, yüz yetmiş beş konumundayım.
E, ben e, konum bilmiyorum ki öyle.
Ay bizim yerimiz de buradayım.
Ee, geri dön geri dön. Ters tarafa dön.
Ay gucuk da bu gucuk.
Gidiyorum.
Devam et burada.
Ben devam ediyorum.
Bunun yirmi olması lazımmış.
Arkadaş.
Anne.
Oğlum.
Şuralarda bir yerlerde misin ya? Neredesin?
Tamam dur dur dur. Şimdi bu yirmi yaptım.
Gucuk da bu gucuk.
Ben şuralardayım.
Ne yapıyorsun? Ne
Herhalde bir saniye.
Sen o tarafa mı gittin?
Aa kapı kapandı.
Bu adaya gel.
Sen beni görebiliyor musun?
Niye göremiyorum.
Göremiyorum.
Ya abicim sen burada mısın ya? Söylesene arkadaşım. Gel gel.
Gel.
Altındayım altında. Buradayım.
He, şey nereye gideceğiz?
Ee, gel hadi buraya doğru gidelim.
He, e, neden bende?
Ben direkt ben direkt maden.
Neden bende kılıç yapmıyor diyordum. Ben e, doğru çalışma masasında değilim ya.
Göstermiyor mu?
Şuraya bir e, bu, burada mı yaşayacağız?
Gelsene Halis.
Burada mı yaşayacağız?
Ne?
Ee, e yapacakmış.
Yusuf burada mı yaşayacağız? Bir şey değil mi?
Ya şöyle gel. Ben her türlü madene inerim. İki kömür var. Gel şuradan devam edelim.
O adada mı kalacağız?
Hatta mı?
Şimdilik şu anlık bir e, şey arayalım. Mo şey mal şu anlık mal kuzeni Muhammed'i arayalım.
Benim kalbim çok az geliyor.
Anladım. Karnımızı doyurmak için. Anladın mı?
Anladım.
Aha doğru, şuradaki kömürleri kazacağım.
Acaba
Bekle ben bir tahta kazma yapacağım.
Oğlum ben tahta kazmaya geçtim. Taş kazma oldum. Ama şu an tahta kazmayla kırıyorum.
Şöyle. Balta tamam. Tamam.
Abo. Burada bayağı kazacağım ben.
Biri mi geldi ya?
Şunu alayım.
Biri geldi evet. Babaannem geldi, ciddiyim.
Ben de bakayım. Bu nasıl bir şarkı?
Evet. Yusuf gel madene inek. Şurada kömür, kömür var.
Ben bu şarkıyı hiç beğenmedim.
Kömürleri toplayalım mı?
Sen topla şu anlık. Ben hayvan öldürdüm. Yani bizim aileden değil. Ama çek çekirdek aile değil. Aha. Akşam yemeğimi topladım ben.
Bana da toplar mısın? Ben ben biraz taş kazıyorum.
Tamam sen, tamam sen şey, madencilikle ilgilen, domuz almayalım. Cuma günündeyiz, domuz yemeyelim.
Evet, mantıklı.
Ayşe ablam geldi.
Ayşe aram.
Ablam var mı? Yok ablamlar, ablamlar gelmemiş. Ayşe ablam kim?
Şöyle ee, çubuk yapalım.
Ömer Ayşe ablamı tanımıyor. Unuttu. Ömer sana bana diyor. Ne? Sen Ayşe ablama diyeceğim.
Unuttum.
Tamam tamam. Ya kaç yıldır? Yıl. Gücün gel gelen
Gil. Kaç yıldır Gil.
ya hem
Ya doğru ya.
Üç yıldır.
dönem görüyorsun.
Yusuf gel şuraya ev yapak ya.
Ya bana ben karakterimi değiştireceğim.
Tavuk var. Tavuk.
Davuk var, davuk. Allah tövbe.
Gel lan buraya.
Tövbe estağfirullah. Aa!
Tavuk keseceğim.
Ben senin yanına geldim ya.
Abi.
Yanındayım yanındayım bak bak.
Abi bana karakter seçsene.
Evet.
Bak vurma oğlum, bak bende daha iyisi var.
E, sana vurmuyorum. Sana vurmuyorum.
Bak sende tahta varsa bende taş var.
Vallahi vallahi vurmuyorum. Şimdi e, şimdi kendime şöyle
Çıkışa gel.
kürek falan yaptım kendime.
Benim ev yapmama gerek yok ya.
Ev yapak mı ya yine de?
Benim benim.
Bir yerde kalırız.
Tamam sen ev yap, ben güvenlik olayım.
Ee, Yusuf ben şuraya ev yapacağım ya.
Sen yap.
Ama gelecek mi sen de? Ona göre yaparım ben.
Gelirim.
Benim şu akşam yemeğini ısıtmam lazım. Aşırı acıktım.
Isıt ısıt ısıt.
Be- ben de benim de açlık barım dolu.
Açıyor mu?
Bana da biraz.
Vallahi bende bir tane var ama.
Yok sanki.
Ben, ben de iki tane.
Tamam fırına koy.
Suyu bittiydi benim yanımda. Yirmi kilo gelmedi kalmadı.
Şu, şu eti alayım da. Tamam geç fırına koy.
He.
Ben
Bir de daha sonra dedi.
ben niye mal mıyım ya? Ben şu baltayla
Oo.
Ne olur uyuyacağım.
kıracağıma.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi
Kalktı. Ee, gidiyor bekliyor yaptı.
Hızlıca yemeğini ver, hızlıca yemeğini ver.
üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi
Ateş sönmeden yapar.
Uyuyacak.
Ya açılırsa sevineceğim.
on dokuz, on yedi, on altı, on
Ondan sonra yattı bu. Yatmadım ya.
Al bekle.
beş, on dört, on üç.
Al.
Oldu hadi görüşürüz.
Bir tane kömür yeter gibi duruyor. Kıracağım zaten.
Gel.
Ben burada rahat edemem.
Gel.
Ya
Abisi gel.
Ya gelemiyor.
Yusuf abisi sen gel. Kıracak mı yeğenini?
Yeğenim o oğlum.
Yeğen olmuyor mu?
Ben onu, o benim yeğenim oluyor.
Nasıl yiyelim oğlum? Kuzenim olur.
Sen, bu senin yeğen olmuyor mu?
siz beni kandırmışsınız. Oğlum.
Kaldırdım.
Niye aklıma soktun?
Hadi gel.
Ananı odunum yetmedi.
Vallahi kandırıldım ben abi.
Ee, ee.
Abi ben kandırıldım.
Dur şimdi bakayım.
Ben odun kırıyorum. Yusuf odunum yetmedi.
Ee.
Ama o fazla yapar üstünde.
Evet.
Bir saniye, burada niye ok var?
Evet. Sen salla şimdi salla.
İskelet var.
Hayır.
Yemeğe.
Ne salla sen salla.
Ya!
Geliyorum geliyorum.
Oğlum bir saniye, ben biz minecraft prolarıyız oğlum.
Hadi gel. Hadi gel. Ben sana çocuğa geliyorum.
Minecraft oha yay çıktı oğlum. Şimdi bunun üstünde deneyeceğim.
Ee, tamamdır.
Ha?
Bana atmayacaksın değil mi?
<laughs> Sana atacağım. <laughs> Bak göstereyim mi istiyorsan, bak bak.
Ya yapma Allah'ını seviyorsan. Ya yapma Allah'ını seviyorsan.
Dur dur bak saçma. Bak elimde ne var.
Ya yapma. Gözünü seveyim bak.
Tamam ya zaten kırıkmış o. Aha. E senin dur senin yemeğini vereyim, dur dur. Al.
Ver. Ver tamam.
Bunu canını azken ye. Ama o etrafta canavarlar var.
Canım azken mi? Canım azken mi?
Senin saçından örgü olur vallahi.
Gel. Tamam o zaman.
Saçımı kestireceğim.
Yusuf. Yusuf Bey geldin.
Tamam yarısını da bana ver.
Şimdi
Örgü yapayım.
Dur dur yapma yapma.
herhalde çatıya yetecek.
Saçını toplayayım mı ya?
İnşallah çatıya yeter.
Toplama.
Niye?
Ya toplama.
Toplarım.
Lama.
Şöyle.
Kerem sen evi yap, ben de o ara gidip yemek yemek bulacağım.
Neyse. Hayatımda ilk defa erkek.
Tamam Yusuf.
Çünkü yemek yemeğe ihtiyacımız var.
Yok.
Sen de dikkatli ol ama.
Evet. Tanıyorum.
Tamam.
Hayatımda ilk bu oyunu oynarken ilk defa erkek erkek karakter
Kim var ben
Ben bunları ayırıp ayırıp atacağım.
erkek karakterim de Victor. Aa benim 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 aynı.
Buradaki odunun yarısı yok.
Ee, abim şunu sorabilir mi? Karakterim güzel mi?
Ya ben kırdıysam?
Ya da abi. Ömer karakterin güzel mi? Güzel. Çok tatlı.
Şimdi şuradan gidelim.
Ama bu sefer erkek seçtim. İyi tutup. Sana tutup.
Halit burada uyuyordu. Halit'i kaybettik. Ruhuna el Fatih. Benim de böcek uğrum vardı. Bu arada arkadaşlar ben Sinek Can diye bir kanalım var biliyorsunuz ki. Hani at, video attığım kanal. Ve Böcek Uğur diye bir kanal olacaktı ama
Ananı avradını ya.
Ve
Odun.
kötü haberim var, ölmek üzereyim.
ne yapabiliriz?
Odun.
Yeterim.
Ha, bu sefer yaptım.
Bak. Senin gibi büyücünün
Yine yaptım.
Ananı avradını.
Şans mı geldi? Şanssız mı oldum bilemedim ya.
Öldüm. Ananı. Ay. Yusuf. Öldüm.
Geri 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 geri.
Yeniden doğ.
Gel.
Yeniden doğ. Ya neredeyim ya yine?
Aa.
Ha, envanterim korundu. Şurada.
Ben senin yanındayım, dur dur.
Ha tamam tamam.
Zaten yeniden.
Sıkıntı yok.
Tamam dur, evin şurada.
Ben de öldüm.
Sen eve doğru git.
Ee, bir şey diyeceğim. Büyücü var orada.
Dur dur arkadaşım, bu, bu iş bizde o zaman.
Ne oluyor?
Büyücüyü ben e, kesemedim.
Abi kayak kayak karakterin var.
Ver ver arkadaşım, biz her zaman.
Bak e, ben e, benim odunum bitti. Bak e, ne oldu söyleyeyim mi?
Güzel mi?
Benim odunum bitti. E, tam odunun aramaya gidecektim. Kapının önünde e, büyücü var. E, bir anda beni zehirledi. Ben de e, onu keseyim derken öldüm. Zehirden.
Gizlice ok atsın. Ama okum yok. Yayım var, okum yok. Bir saniye, orada mı hala?
Burada
Yok, zombi var.
Ha,
Zombi mi var?
Aynen.
Tamam. O zaman zombileri ye- keseriz ya.
karşıda bir polis var.
Tamam, sıkıntı yok.
Karşıda polis var.
Yaprağı yedirtiriz biz onlara.
Abo ama içerisi zombi dolu biraz. Söyleyeyim.
Ay biraz mı? Tamam o zaman sıkıntı yok.
Gidelim gidelim.
Anlamadım. Ya ne oldu yine?
Ya hani nerede büyücü? Ya büyücü yok mu?
Polis dedi.
Ya en son vardı da. Gel.
Polis amca mı?
Çekeceğim içeri. Direkt.
Abi karakterin güzel miydi?
Ya bir durun lan. Etrafım bu zombi kaynıyor he.
Kaç kaç. Polis geliyor. Arkamdan. Kaçın.
Kerem ben fazla yiyecek bulamadım. Gündüz olunca bulurum ama sen, ben şimdi madene gideceğim.
Tamam.
Hop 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 dur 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 dur. Ha şu ipleri alıp yay yapacağım, dur dur.
Örüm.
Şu ipleri alayım.
Etraf zombi kaynıyor ya.
Evi yapmaya bakıyorum şu an.
Odun kırıyorum.
Ben şu an madene doğru iniyorum.
Odunum yeter diyorum. Odunum yetmiyor sürekli. Her zaman böyle.
Benim envanterim şimdiden doldu biraz ya.
Abi karakterim nasıl?
Tamam.
Abim bayağı bir doldu. Ya. Abi seninki bayağı bir doldu.
Aa, değmedim ki.
Artık yeter bir zahmet.
Değil mi öyle?
Yetmesi lazım artık. Yetmezse yani e,
Karakterimin altı tane pijama gibi.
Ben şu anlık taştayım. Sık sık kullanılan eşyalara basın.
Çok iyiymiş.
Aha. Aha kömür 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 tamam.
Acaba orada otursam polis beni döver mi?
Evi ısıtabiliriz. Oo bayağı kömür. Aşırı kömür. Kömür cenneti.
nasıl?
Geçtik.
Bir de sana bakıyorum.
Okey.
Kömür cenneti var. Kömür cenneti.
Ya.
Kömür kömür.
Bak. Bunun cenneti mi?
Ya bir girsene şuraya.
Bir de abim oldu. En çok abime baktığımda. Neyse.
Bir tane kapı. Tamam.
Bu arada biliyorsunuz ki artık Brawl Stars'ı bıraktığımdan dolayı sürekli Minecraft çekiyorum. Artık başka oyunlar çekeceğim. G T A beş çekeceğim.
O kadar dedim.
Ama mobil olan G T A beşi.
Deli.
Ananı avradını sikeyim.
Bildiğiniz.
Deli.
Etraf zombi kaynıyor.
Deli.
Allah.
Sana diyorum deli.
Ya pardon efendim.
Karakterim mi?
Ananı avradını.
Karakterim.
Bir şey diyeceğim, ben kapıyı açarsam naneyi yerim. Biliyor musun?
Oha karakterim çok iyi de. Roblox. Roblox nasıl
Gel lan. Ha ha ha.
Yine
Aa.
Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Ananı avradını.
Buradaki kömürleri bırakıyorum.
Şuradan hemen dondurmamızı alalım.
İhtiyacı olan alsın. Ben buradan o yüzden devam edeceğim.
Aldım.
Bir şey diyeceğim.
Tavuğumuzu da aldık.
Ee, yukarısı yukarısı var ya.
Şuradan hamburgerimizi de alıyorum.
Zombi çağırıyordu.
Hamburgerimizi de aldık.
Abo burada hala kömürler beni takip ediyorlar.
Şuradan elmamızı da aldık. Şimdi pizza mı kaldı bize?
Ananı avradını ya.
Galiba evet. Evet. Pizzamızı da alalım.
Çekeceğim buraya.
Aldık pizzayı da. At hepsini.
Açacın vuracın.
Kapat.
Açacın vuracın. Şuralarda falan da kaynamasın ha.
Öyle değil.
Dondurma. Pizza kaldı bir de.
Ananı avradını sikeyim.
Ha, şimdi gidip kapımızı açabiliriz değil mi?
Ananı avradını sikeyim ya.
Hadi aç kapıyı bana.
Bekle. Çok çok mantıklı bir yer buldum.
Ben benim de elimde blok birikti.
Bir şey buldum.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim, ben de kendime ev yapacağım.
Tamam, bir de aç bu kapıyı.
Ay ya gel benim evime ya burada. Lütfen hadi.
Elimde fazladan blok var.
Hadi lütfen ya.
Geleceğim şu an madendeyim.
Ee, sen o orada yapmayacaksın değil mi yani kısacası?
Ben orada ben burada.
Buraya çekebilirsen. Ama son anda. Gelin lan. Ha? Açtım burayı.
Heh, geldik işte.
Ama yatakları yan yana koymayacağız.
Tamam.
Ben hala kazacağım ama hiçbir yer bulamadım. Derinlere de inemedim.
Bir, bir adam da hırsız kıyafeti giymiş.
Zaten
Yani kostümü. Adamın adamı alayım.
Buradan devam ediyorum.
Ben karakterimi çok beğendim.
Ama Abo! Abo!
Aa, ben
Bayağı bir taşım oldu lan. Bu taşları değerlendirmemiz lazım.
Yine öldüm.
Benim taş kılıcım falan var da.
Ne yapacağım? Neyse en azından mumyaya geçtim.
Taşları
Mumya buradan daha doldu.
benim kazmam kırıldı ya.
Ben Creeper'ı patlattıracağım. Ondan sonra.
Ama evin önünde patlatırma.
Hayır, evin önünde patlattırmayacağım.
Aha demir ama.
Başka. Heh tamam, bura patladı. Sıkıntı yok.
Ha tamam, şuradaki demirleri de kazayım.
Açalım. Açalım.
Abo demir cenneti var burada.
Bir bakalım.
Demir buldun mu? Bana da getireceksin mi lan?
Allah demir çıkarsa getireceğiz. Ama Allah'ım ya.
Şurada kömür falan var. Burayı ben burayı kazıyım ya.
Ben bunu şimdi neyle kazacağım?
Burada kömür de varmış.
Ya crafting table koyacağım diye fırın koydum. sekiz tane kazma yapabiliyor oldum.
Benim evime gel. Benim evime gelmeyeceksin sen.
Geleceğim geleceğim.
Abi sen şey mi yapıyorsun? Maden mi?
Ama şu an gelemem.
Hayır, Yusuf'un e, madeninden biraz kömür alıyorum.
Oradan ihtiyacın kadar al. Çünkü kömürler bitmeyebilir.
E, tamam.
Oo burası da doldu.
Maden yatırım mı?
Ana avrat ya.
Ben demir buldum.
Maden yatırım mı abi?
Aa, koyun buldum. E, yatak için yatak, yatak, yatak.
Yatak yatak. Ne kadar? Aha sabah oldu mu lan?
Oldu oldu. Çok bile oldu.
Tamam sen ne yap biliyor musun? Sen hayvan ara.
Ben hayvan keseceğim hem de
Sen hayvan ara, ben de madene gideyim.
bir şey diyeceğim. Benden belki yatak çıkabilir. Ee, çünkü bir tane daha sanki öldürdüm gibi. Belki benden yatak çıkar.
Aa,
Hayır. İki tane daha koyun bulmam lazım benim.
Demirlerle belki makas yaparak şey yapabiliriz.
ne alaka?
Aha, bir tane daha buldum galiba.
Hiçbir şey anlayamadım ben bundan.
Ya bu siyah ama ya.
Abi,
Ya yeter ya.
iyi oyna, bunun şeyini yapmışsın.
Oyun gıcıklığı. Siyah verdi.
Ben mi yükledim?
Aa, burada beyaz da var.
Yok ben yüklemedim. Yapıyor mu?
Altı tane koyun lazım. Aha.
Yapıyor.
Bir, biraz daha demir.
Yapıyor. Ama bu düzgün değil ki ya.
Oğlum. Ya oğlum, bana bir tane daha beyaz koyun lazım.
Bir tane daha değil, dört tane.
O kadar şeyli şey yapmışsınız, düzgün yapsaydınız ya.
Aha derinlere indim. Çok iyi.
Şu an maden falan buldun mu?
Artık derin madenlerde olduğum için.
Geliyorum yanına.
Bayağı buldum. Kömür buldum. Dur sen hayvan kaz.
Ya bulamadım ki.
Çünkü gece çıktığımda dayanamayabiliriz.
Bunda birinci aslında olmak.
Ee, son bir tane. E, bir yatak için son bir tane lazım bana ya.
Bu game'i sevmiyorum. Çok garip.
Ama iki yatak lazım.
Tamam, e, bir tane yatak. Daha benim üç tane daha koyun bulmam lazım.
Game.
Ananı. Tamam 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 bir tane.
Ama bu sıkıcı.
E, Yusuf bir tane yatak işi halloldu.
Oynamam.
Şurada koyun buldum.
E ama yün çıkmazsa?
Ya hepsinden çıktı ya şu ana kadar. Çıktı çıktı, tamam, sıkıntı yok. Üçünüm var değil mi? Üçünüm var aynen. Bir tane yatağı yapabiliyorum şu an. Bir tanesini yapayım hatta. Hatta şu, şu inekleri de keselim.
E bu yatak kimin olacak?
Bırak ya.
Ee, bekle. Burada ben de demir buldum. Yeryüzünde demir var. Bir şey diyeceğim. E, demir için taş kazma mı lazım?
E bu da demir. Tek e, demir kazmak için taş kazma aynen.
Atladım ama.
Benim de dizim var ya bugün.
İki tane buldum.
Dizi mi? Ne dizisi?
He. Arka sokaklar.
Ha.
Böyle polisli bir dizi biliyor musun?
Biliyorum.
İzledim de. Ya çok sarmıyor ya. Ben de.
Bana full sarıyor ya. Hele oradaki böyle gülen bir Mesut komiser var. O vardı benim favorim ya.
Bir tane yatağı çıkarttık, hadi bakalım.
Anne.
İnşallah bir diğer yatağı da çıkartacağım.
Ömer Halit taklidi yapıyor.
Bak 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 bak.
Ben bunu tanımıyorum. Bu benim kuzenim değil.
Ömer ya. Bak bak.
Ömer.
Ne?
Sende obsidyen mi var lan?
Yo.
Bak bak bak.
Gelsene bir. Şurada siyah bir şey var.
Ne öyle?
He tamam tamam.
Yün yün o.
Ağlayan obsidyen sandım.
Bir tane. Bir tane buldum.
Beyaz yatak. Madene inelim elma.
Ömer Yus, e, Yusuf madenli. Maden izleyeceksen Yusuf'u izle.
Maden. Bekle maden maden.
Aa!
Maden bekle.
Ananı avradını.
Allah kazma kırıldı. Yeni kazmayı al.
Bakın.
Yeni kazmamı alıp işe koyuluyorum.
Herkes orada oraya geçmiş bile.
Ana.
Ben niye kaldım? Ben
Sen, sen ne oyun oynuyorsun?
Gel. Polisten kaçmadı.
Evet.
Böyle istiyor.
Arka sokaklar yani.
Ne?
Arka sokaklar yani.
Herkes sokaklarına.
Arka sokaklar oyunu çıkmış. Oynuyorsun. Ciddi arka sokaklar böyle oyun olsa böyle güzel olurdu.
Yusuf karşıda bir ada var. Karşıdaki adaya gideceğim ben ya. Burada bulamadım bu başka koyun.
Tam zaten karşıdaki adada orada.
Ben koyun istiyorum.
Ama orada biraz ben domuz buldum.
Ne?
Ben koyun görmek istiyorum.
Hayır farklı. Şuradaki değil. O farklı. Sen buraya geldin mi?
Ben koyun görmek
Diyecekken direkt kömür buldum lan.
Özellikle blokları da al.
Bu arada diyecekken direkt kömür buldum ya. Biraz kaz şurayı.
Kömür bulmak istiyorum.
Ben ne anlatıyorum ben?
Kömür gitti bayağı bir. Ben tarafım.
Ay yeter ya, tamam.
Aa.
Ben buradaki beşikte oturuyorum.
Hayır, çürürür.
Nasıl?
Ya yeter ya, başlayacağım şu.
Çürürse yeniden çıkar.
Kırılırsa seni döverim.
Ne? Kırılırsa te- seni döverim. Döveyim mi?
Hadi döv lan. Sadece kırmadım ama dövmeyeceksin. Kırmadığım için dövme.
Aha buldum bir tanesini.
Eğer buradan bir şey kırarsan sen sen buradan
Oo Yusuf, iki tane buldum. İki tane koyun buldum. İki tane buldum.
Pam!
en, en sen buradan bir şey kırarsan seni seni
Oh kafam kırıldı.
ha, senin kafanı kafanda beyin olmadığı için silebilirim sana.
Ya kırıldı. Benim kim olduğumu hatırlıyor musun?
Evet.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Ben kimin beyninden bahsettiğimi söylemedim. <laughs> Sana demedim ciddiyim. Furkan'a dedim. Hatta sizin sınıfta Tuna var ya ona dedim. Tuna'ya dedim. O beyinsiz. Söylesene benim benim Yusuf abi vardı.
Aslında
O sana meydan okuyormuştu.
ne?
Ee, o Tuna'ya de ki Yusuf seni döveceğim işte, tamam mı?
O seni döverdi.
O beni dövemez oğlum. O ağlak bebedir.
Nereden biliyorsun?
Biliriz oğlum bilir. Biz dahi.
Hani senin beynin yoktu?
Ya ben kendimden bahsetmedim ki.
Yeter lan yeter.
Kimden bahsettin?
Buna da.
Tamam. Öyle olsun.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar ya. Ben e, daha fazla çekmeyeceğim. E, sonra size aktarırım bilgileri.
Oha elmas! Elmas!
Elmas buldum.